Merhaba arkadaşlar. Bugün supangle yapacağım. 5 bardak süt, yani 1 litre süt, 2 adet yumurta sarısı, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı kakao, 6-7 yemek kaşığı da şeker. Bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Bu şekilde karıştırdıktan sonra ocağa alıyoruz. Kaynayana kadar iyice karıştırıyoruz. Kaynadı. Bu şekilde kaynadı. Kapatıyoruz. 100 gram bitter çikolata, 100 gram da tereyağı ekleyip iyice karıştırıyoruz.
Bu şekilde karıştırdıktan sonra 10-15 dakika soğumaya bırakıyoruz. 10-15 dakika soğuduktan sonra bir bardak soğuk su ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bu şekilde bardaklarımızın altına şu şekilde bir parça kek ekliyoruz. Kekimiz sertse üzerini biraz sütle ıslatıyoruz. Yumuşaksa ıslatmaya gerek yok. Şu şekilde kaplara döküp 2-3 saat dolapta dinlendiriyoruz. 2 saat dolapta dinlendirdikten sonra üstünü istediğiniz şekil süsleyebilirsiniz. Ben bu şekil fıstık dökerek süsledim. Sizin zevkinize kalmış. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek üzere.